İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dinamik denetim modeline geçildiğini duyurmuştu. Bugün bu yeni modelin ilk denetimi yapılıyor. Ankara'ya döneceğiz. Muhabirimiz İrfan Çalışkan bu yeni dönemin ve modelin detaylarını aktaracak. İrfan.
Evet, e, Gülden Kayacık Demirtaş, senin de ifade ettiğin gibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dün valiler toplantısında da ifade ettiği dinamik denetim modelinin ilk günü başladı. Bugün itibariyle iki yüz altmış bin personelin katıldığı denetimler tüm ülke genelinde olduğu gibi Ankara'da da sürüyor. Bahçeli'de yedinci cadde olarak bildiğimiz yerde şu anda Çankaya Kaymakamı Mete Hüdayar Buhara ve hemen arkasında e, onu takip eden heyetle beraber tek tek geziyor. Şu anda e, Çankaya İlçe Kaymakamı girdiği bu noktada H E S kodunu sorgulattı. Buradaki personel de H E S kodunu sorguluyor.
Tamam.
Efendim kameraman arkadaşım e, Mehmet Tren'i de alayım. Risksizdir yazısı da görüldü aynı tarafta. Bu noktada denetimler sürüyor. Diğer taraftan ifade edecek olursak efendim e, öncelikle denetimlerimiz devam ediyor. Bu noktada e, kısaca ez cümle neler söyleyeceksiniz? Çok kısa bir şekilde bir iki cümlenizi alalım.
Şimdi bütün Türkiye olarak Ankara'da da yeni bir döneme girdik. Ee, yeni bir normalleşme dönemine girdik. Aktif denetim, e, dinamik denetim dönemine girdik. Dolayısıyla bütün imkanlarımızla, bütün ekiplerimizle çok ciddi anlamda bir e, denetim faaliyeti başlatıyoruz e, bugün itibarıyla. Artarak devam edecek çünkü bu yeni normalleşme sürecinin sağlıklı bir şekilde tamamlanması ve tamamen normalleşebilmemiz için bu süreci çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Hem işverenler olarak, hem bizim kamu çalışanları olarak, hem vatandaş olarak hepimize görev düşüyor. Bu kapsamda da denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi gene bir iş yerimizdeyiz. Kısaca bakacağız. Özellikle sandalyelerin, masaların birbirlerine uzaklıkları, yüzde elli kapasiteyle çalışmaları gerekiyor. Bu yüzde elli kapasite çalışmalarına kendilerini uyarlayıp uyarlayamadıkları, e, girişte biraz önce gördük H E S uygulamasını yap, yapmadıkları, e, ateş ölçerek ve dezenfekte ederek e, müşterilerin içeri girip girmediği hususlarını.
Efendim beraber bakalım neler yapılıyor. Bugün itibariyle dinamik denetim modelinin ilk günü. Şu anda da heyet e, devam ediyor. İşte vatandaşlara da durumları soruluyor. Diğer taraftan e, bunu da belirtelim. Tabii ki yayının başında da ifade ettik, iki yüz altmış bin personel ülke genelinde e, denetimlerini sürdürüyor dedik. Bu noktada Ankara'da da denetimler sürüyor tüm Türkiye'de olduğu gibi. Aslında bu denetimlerin içerisinde e, restoranlarda e, restoranların açılış ve kapanış saatleri, diğer taraftan sosyal mesafeler, masaların masalardaki oturuş düzenleri, diğer taraftan mesela sizler de görüyorsunuz burada alkol bazlı el dezenfektanı bulunuyor. Bu noktada e, masalara e, konulması gerekiyor ve buradaki e, bulunduğumuz restoranda bu kurallara uyulduğunu görüyoruz. Tabii masaların e, tamamının e, açık olmadığını ifade edelim. Bazı masalar kapalı, bazı masalarsa açık konumdalar. E, bu noktada tabii ki mesafeler var. Mesela buraya bir e, uyarı asılmış. Bu burada bu masa e, rezerve edilmiştir, sağlığınız için denilmiştir. Yani bu masada sadece iki kişi oturabiliyor. Bu e, koltukların e, kullanılmadığını ifade edelim. Tabii aralardaki mesafelere de e, dikkat edilmiş durumda. Diğer tarafta denetim ekiplerini görüyorsunuz. Denetim ekipleri karma denetim ekiplerinden oluşuyor. Çankaya Kaymakam'dan ekipler var. Çankaya İlçe e, Müdürlüğü'nden, e, Çankaya İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden ekipler var. Tarım e, Bakanlığı'ndan ekipler var. Ankara Ticaret Odası'nın yine personeli burada. İşte e, biliyorsunuz ki on dört maddelik bir genelge göndermişti İçişleri Bakanlığı. E, burada da o genelgenin e, yansımalarını görüyoruz. Çünkü genelgede şu ifadeler kullanılmıştı. Karma denetim ekiplerinden bahsedilmişti ve görünürlüğün arttırılacağı ifade edilmişti. Etkinliğinde yüksek şekilde sağlanacağı belirtilmişti. İşte bu noktada bu ekiplerin burada denetimlerini sürdürdüğünü ifade edelim. Diğer taraftan vatandaşlarımız var, burada alışverişlerini de sürdürüyorlar. Öbür taraftan denetim ekipleri var. Şimdi bulundukları bu restorandan da çıkacaklar. Ee, diğer kafe restoranlara gidecekler. Ee, ve tabii ki denetimler kapsamında vatandaşların e, görüşleri de soruluyor. Burada onlara yönelik, denetime yönelik neler hissettiği e, soruluyor. Mesela şu anda öyle bir sohbete tanık oluyoruz.
Merhaba.
İsmin ne?
İsmim Duru.
Duru. Tamam, sen özledin mi dışarı çıkmayı?
Özlemiştim.
Tamam. Bugün yemeğe geldiniz.
Şimdi çıktık. Evet.
Efendim, denetimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Uzun zamandır evlerdeydik, kapalı bir, e, bir durumdaydık. Neler söyleyeceksiniz vatandaş olarak?
Memnunuz. Yani ilk kez biz de çıktık bayağıdır, hani böyle oturamıyorduk biliyorsunuz. Memnunuz yani Mado'dan memnunuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun efendim. İşte bu şekilde Ankara'da denetimlerin başladığını, ilerleyen günlerde sıklaştırılacağını hem kolluk güçleri tarafından hem diğer kamu kurumları tarafından görünürlüğün ve etkinliğin artırılacağını ifade edelim. Bu noktada e, bulunduğumuz restoranda denetimin şu anda sona erdiğini ifade edelim. Tabii diğer restoranlara da gidileceğini e, belirtelim. Denetimden Ankara'daki ilk dinamik denetim modelinden aktaracaklarımız bu şekilde diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a, stüdyoya bırakalım. Ben Gülden Kalecik Demirtaş.
Peki İrfan Çalışkan'a çok teşekkür ediyoruz. Detaylar için, yansımalar için.